Türkiye istatistik verilerine göre 2023'ten bu yana yalnız yaşayanların sayısı 5 milyonu aştı. Peki bu 5 milyon insan neden yalnız yaşıyor? Gelin soralım.
Belki Avrupa'yı bir duruş sergilemek istiyor olabilirler. Avrupa'da herkes yalnız yaşıyor. Avrupa'yı görünce adamlar yani daha model olarak filmlerde, medyalarda daha öne çıktıkları için belki toplum onları taklit etmek istiyor olabilir. Eğer Fransa ya da Almanya, İngiltere, Amerika beraber yaşamaya karar verirse Türkiye'de belki karar verir.
Kalabalıktan nefret ediyorlar. Çok telefon programları var. Bu yüzden yalnızlık kalırsa bile problem yok.
Belki büyükleri ailesi bakmıyor olabilir. Toplumda böyle bir maneviyatın azalması, inancın azalması, büyüklere saygının, sevginin azalması.
Yalnız yaşamayı çok çok seviyorum. Beynim daha iyi çalışıyor. Çok faydalı. Yani sinir yok, stres yok. Odaklanabiliyorsunuz, fokuslanabiliyorsunuz. Proje yapabiliyorsunuz. Bu müzik olabilir, senaryo olabilir, film olabilir.
İnsanlar yalnız yaşamayı seviyor. Bir de pandemiden dolayı herkes yalnızlaştı. En büyük nedeni pandemidir bence.
Aile baskısı yüzünden olabilir diyebilirim.
Baskıdır, başka bir şey yok.
Ben de yalnız yaşamayı tercih ederim ama bence insan yalnız kalınca bir tık daha kendisiyle iç içe oluyor. İnsanın kendisini tanıma olasılığı daha yüksek oluyor. Aile, arkadaş bir yere kadar gidiyor ama insanın kendisiyle yaşaması hem maddi hem de manevi olarak insanı güçlendiriyor. Özgüven de sağlıyor. Çok Bayburtlu tanıdığım arkadaşım var. Bayburt'ta biraz daha ailecilik daha yüksek bir şey. Yani onlarda maneviyat, ailecilik, hani aile olalım, bir olalım, kalabalık olalım. Bir de genelde çok çocuklu olurlar Bayburtlu insanlar. İstanbul biraz daha pahalı bir şehir açıkçası. Belki maddi olarak düşünüyor olabilir insanlar.
12 yıldır emekliyim. Yaşım 63 ama hala şu anda günde 8 saat servis şoförlüğü yapıyorum. Bu şartlarda mümkün değil ya. Mümkün değil. O yalnızlık olayı da o.
İtikatın kısalığından, biraz imanın zayıflamasından, bundan başka bir şey yok.
Genelde iki çocuklu ya da ikiden fazla çocuğu olan ailelerde yaşayacak yaşam alanı çok az oluyor. Çünkü böyle 4+1, 5+1 gibi evler söz konusu değil. Atıyorum bir tuvalet sırası bile oluşsa çocukken tamam tolere edilebiliyor ama yetişkin bir bireyde o yaşam alanı ne kadar daraldıkça bu ister istemez yaşam kalitesini de düşürüyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla da ne yapıyor? Tek başına yaşayıp evin içindeki o özgürlük hakkına bile sahip olabilmek adına tek başına yaşamayı tercih ediyor diye düşünüyorum açıkçası.
Belki de sorumluluk almak istemiyorlar. İnsanlar artık kendi haricinde herhangi bir kişinin sorumluluğunu almak istemiyor.
Ya İstanbul'da tabii bu iş alanı burada çok olduğu için herhalde ondan olması gerekiyor. Aslında ben tam tersini düşünüyorum şu anda. Deprem gerçeği var çünkü. Anadolu'da bir göç var. Ben onu görüyorum. Sadece iş alanı olduğundan dolayı burada bir göç olabilir, gelmiş olabilir ama son birkaç bu hele pandemiden sonra burası göç veriyor. Ben öyle görüyorum. Ben bile kendim mesela Anadolu'ya, kendi memleketime gitmek istiyorum. Mesele şu, niye tek yaşına, tek, vallahi ben öyle bir şey düşünmüyorum. <laughs> Yani tek Allah'a mahsustur. <laughs> Ya Allah'a mahsus, ben tek yaşayamam.
Bence kimsenin kimseye tahammülü kalmadı artık.
Aile müessesesi diye bir şey kalmadı. Çünkü sosyal medya aile yapısını komple çökertti. Yani anne, baba, eş, çocuk, saygı hiçbir yok. Artık aile de yok ve artık her şey böyle bireyselliğe, bencilliğe, daha self takılıyoruz bence. Evet, sözüm bittiği yerdeyiz, bu kadar. <laughs>